Merhaba Kova burçları. Açılımımıza yine bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlayalım. Bu karta açılımın sonunda bakacağız. Çapraz açılım için dört kart seçeceğim. Evet, şimdi ilk açtığım kart sizin odak noktanız, gündeminiz ya da çözmek istediğiniz bir problemle ilgili olabilir. Şimdi bir karar vermek e, e, durumundasınız ya da karar vermek üzeresiniz e, diyebiliriz bir konuda. E, bu sizi çok meşgul eden, e, belki de çok zamanınızı, çok emeğinizi alan e, bir konuyla ilgili olabilir. E, bununla ilgili bir girişimde bulunma, bir şeyler yapma e, aşamasında olabilirsiniz. Ama bilmediğiniz daha çok şey var diyor Tılsım ikilisi. O yüzden burada bu konuyla ilgili sizi meşgul eden bu konuyla ilgili herhangi bir şey yapmadan önce biraz beklemelisiniz diyor. Ya da burada karışık bazı durumlar olabilir. Ya da mesela bu duygusal bir ilişkiyle ilgiliyse yani farklı, değişik, karışık mesajlar alıyor olabilirsiniz. O yüzden hani burada harekete geçmek için duygunuz, düşüncenizi de paylaş- paylaşmak için de uygun bir zaman değil. Öncelikle bir, bir süre beklemelisiniz. Öğrenmeniz gereken şeyler var. Bunları öncelikle öğrenmelisiniz. Ondan sonra olayı, durumu tekrar değerlendirebilirsiniz ve kararınızı verip tabii ki girişimde bulunabilirsiniz ya da bu meşguliyetinizle ilgili yapmak durumunda olduğunuz, zorunda olduğunuz bazı şeyler varsa da yani bunları o zaman yapabilirsiniz. Acele etmeyin, akışta kalın diyen bir karttır Tılsım ikilisi. Peki bu konuda ne yapmamalısınız acaba? Evet, şimdi bakın burada belki de hani karşınıza bir fırsat çıksın diye de beklemeyin diyen kartlardan bir tanesidir Değnek Kralı. Hani bu durum bana bağlı demelisiniz ya da içinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız şartları zorlayabilirsiniz de diyor. Yani burada yani bir fırsat çıksın ben dahil olayım diye beklemeyin diyor. Ama yine de tabii ki burada sizin yapmanız gereken şeyler olduğunu zaten Tılsım ikilisinde söyledim ama hani bir süre beklemelisiniz yine de.
bu öğrenmeniz gereken şeyler için belki de biraz mücadele etmeniz ya da araştırmanız gerekiyor olabilir. Hani bir işe başlayacaksınız mesela, sizin zaten daha önce de yaptığınız bir şey ama çok sizi meşgul eden, zamanınızı alan bir şey. Tekrar buna başlayacaksınız ama başlamadan önce bunu bir araştırıp öğrenmelisiniz belki de. Hani ben buna başlayayım mı ya da öğrenmem gereken, bilmem gereken şeyler var mı diyerek hani belki de burada biraz şartları o açıdan zorlamanız gerekiyor olabilir. Ya da kırk yaş civarında daha büyük erkekleri ifade ediyor mesela. Belki de ona danışmadan hemen bu işe girişmemek gerekiyor da diyebiliriz. Peki ne yapmanız gerekiyor acaba? Evet, bir sürecin tamamlandığını kabul etmeniz gerekiyor. Belki de hayatınızda yeni bir sayfa açılmıştır artık. Ve bu sizin istediğiniz, tercih ettiğiniz olumlu bazı yeni sayfalarla ilgili olabilir ama olumsuzlarla da ilgili olabilir. Ve her iki ihtimalde sizi korkutuyor olabilir. Çünkü bilinmeyen bir şeydir. Bu boş bir sayfa. Ne yazılacak acaba buraya? Hani bu konularda biraz endişeleriniz olabilir ama burada diyor ki siz eğer kendinize güvenle, cesur bir şekilde adım atarsanız burada sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Hani istediğiniz şeyler tam da sizin istediğiniz gibi oluyor ya da çok şansınız yaver gidiyor gibi gelecek size diyor dünya kartı. O yüzden korkmadan cesur adımlarla ilerleyin. Burada güzel bir süreç olacak sizin hayatınızda. Önemli bir yer tutacak olan güzel bir yolculuk olacak bu diyor dünya kartı. Gelelim sonuç kartına. Evet, sonuç sizi biraz belki de üzebilir ya da e, yani yalnız kalmaktan korkuyor olabilirsiniz e, belki de bu yeni süreçle ilgili olarak. Yani siz belki de anlaşılamamaktan, e, yeterince aradığınız desteği bulamamaktan korkuyor olabilirsiniz ve bundan dolayı da gerçek duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmekten çekiniyor olabilirsiniz. Ama kılıç dokuzlusu diyor ki cesur olun, ümidinizi kaybetmeyin. Her ne kadar bunun sonucunda siz üzüleceğinizi bilseniz bile yine de dürüstlüğü ön planda tutmalısınız. Cesur olmalısınız. Çünkü siz başkalarının fark etmediği bir detayı fark etmiş olabilirsiniz. Bunu ifade etmekten çekinmemelisiniz diyor. Eğer ki burada dürüst olmazsanız belki de daha sonrasında daha fazla üzülecek olabilirsiniz. O yüzden yine dünya kartında da olduğu gibi kendinize güven duyun. Sonuçlarından korkmadan açık bir şekilde bunları ifade edebilin diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. İsteklerin, ihtiyaçlarının farkında ol, gerekeni yap. Kendini tanıman buna bağlı olabilir. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.